YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Hava yoluyla seyahatte yeni bir dönem başlıyor. Dijital sağlık karnesi uygulaması hangi bilgilerimizi içerecek, nasıl kullanılacak? İstanbul Havalimanı Avrupa'da zirveye çıktı. THY'den kargo hamlesi geldi. Boeing'in başı yine belada. ABD'li imalatçının yatırım yaptığı şirket, proje bilgilerini çaldığı gerekçesiyle Boeing'i mahkemeye verdi, tazminat istiyor. Konuyla ilgili ilginç iddialar. Covid-19 salgınında yaşanan ikinci ve üçüncü dalga gelişmeleri havacılık sektöründe tabloyu giderek karanlık hale getiriyor. Sektör nasıl ve ne zaman toparlanacak? Aşı olmayan yolcunun uçağa alınmaması mümkün olabilecek mi? EASA 737 MAX'in yeniden uçması konusunda temkinli. FAA'nin isteklerini yetersiz bulan otorite, uçakların gökyüzüne dönüşü için nasıl bir karar aldı? Bu karar Türk Hava Yolları ve diğer Türk şirketlerini nasıl etkiliyor? Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Uluslararası Hava Taşımacıları Birliği iata, yolcuların Covid-19 ile ilgili sağlık bilgilerini barındıran ve seyahat kısıtlamaları hakkında güncel bilgiler sağlayan kendi mobil uygulamasını geliştirdiğini duyurdu. Uygulama yolcuların Covid-19 test sonuçları ve aşı sertifikalarının hava yolları ve hükümetlerle paylaşılmasına izin verecek hayati seyahat bilgilerini barındıracak. Uygulama sayesinde yolcunun pasaport bilgileri dünyanın dört bir yanındaki katılımcı laboratuvarlardan alınan test ve aşı sertifikalarıyla küresel sağlık gereksinimleri kayıtları birleştirilecek. Açık kaynak standartları üzerine inşa edilen uygulamada yolculara dair tüm verilerin merkezi olarak depolanmayacağı, bunun yerine blockchain teknolojisi yardımıyla bir doğrulama sistemi şeklinde çalışacağı açıklandı. Seyahat karnesi olarak özetleyebileceğimiz Travel Pass platformunun pilot uygulamasının yıl sonuna kadar hayata geçmesi ve önümüzdeki yılın ilk yarısında tüm Android ve Apple cihazlar için kullanıma başlaması hedefleniyor. Hem iata hem de Hava Yolları seyahat talebini neredeyse sıfıra indiren karantina uygulamaları yerine standart Covid-19 testleri uygulamasına geçilmesi için hükümetlere baskı yapmaya devam ediyor. Her yolcuya uçuş öncesi uygulanan ve sonucunu her hükümetin kabul etmeyi taahhüt ettiği bir sistemin getirilmesinin havacılık sektöründeki toparlanmayı hızlandıracağını düşünen iata, bu konunun standart bir regülasyon haline getirilmesi için de Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü ICAO'yu uzun zamandır göreve çağırıyor. IATA'nın Travel Pass uygulamasına benzer başka çalışmalar da deneniyor. Ekim ayında ABD'li havayolu United'ın Londra Heathrow'dan Newark Liberty Havalimanı'na yaptığı uçuşta Common Pass adlı benzer bir çalışma denenmişti. United'ın uluslararası sınırların yeniden açılmasına olanak vermesini hedeflediği bu uygulama da yolcuların Covid-19 test sonuçlarını ve aşılama bilgilerini depolayacak yeni bir dijital sağlık karnesi uygulamasının denemesiydi. Common Pass programı, Dünya Ekonomik Forumu ve İsviçre merkezli The Commons Project tarafından desteklenen ve başarılı olursa hükümetlerin seyahat kısıtlamalarını ve karantina gereksinimlerini hafifletmesine yardımcı olabilecek kar amacı gütmeyen bir girişim olarak başlatıldı. Uçuştaki gönüllülerin sertifikalı bir laboratuvar tarafından sağlanan COVID-19 test sonuçlarını yüklemek için akıllı telefon uygulamasını kullanmaları ve bir dizi sağlık taraması sorusuna yanıt vermeleri gerekiyordu. Daha sonra kendilerine havayolu personelinin ve sınır görevlilerinin tarayabileceği bir QR kod verildi. Projenin kurucularına göre sistem güvenilir laboratuvarlardan oluşan bir ağ kurmayı umuyor. Böylece test sonuçları ve aşılama kayıtları mevcut kağıt tabanlı ve manipülasyona açık sonuçların yerini alarak sınırlar arasında kolayca doğrulanabilir olacak. United'ın denemesini gerçekleştirdiği bu uygulamanın ardından Kasım ayı başında da Cathay Pacific benzer bir uygulamayı hayata geçirdi. Diğer pek çok küresel havayolu da benzer denemeleri Aralık ayında devam ettirmek için sıraya girmiş durumda. Ekim ayı başında Etihad Airways CEO'su Tony Douglas, bu tür programların uçuşların geleceğinin standart bir parçası olmasının muhtemel olduğunu belirtmişti. Anlaşılan o ki yakın gelecekte seyahatlerimiz için standart uygulamalar arasına dijital sağlık karneleri eklenecek. Biz de onları benimseyip uyum sağlayacağız. Sağlıklı yaşam sertifikaları alarak güvenli seyahatlere çıkabilmemiz tıpkı ülkelerden vize almak kadar doğal bir hale gelecek. İstanbul Havalimanı, Avrupa Hava Seyrüsefer Güvenliği Örgütü Eurocontrol verilerine göre 18-26 Kasım tarihleri arasında uçuş sayısı bakımından Avrupa'da en çok seferin yapıldığı havalimanı oldu. Veriler 18-26 Kasım tarihleri arasında İstanbul Havalimanı'nda günlük ortalama 500'e yakın uçuş gerçekleştiğini gösteriyor. Bu da İstanbul Havalimanı'nın söz konusu tarihlerde Amsterdam Schiphol, Frankfurt, Paris Charles de Gaulle, Madrid Barajas gibi Avrupa'nın en önemli havalimanlarını geride bıraktığı anlamına geliyor. 27 Kasım'da gerçekleşen 590 seferle birlikte ülkemizde 1 Haziran'da başlayan yeni normal sürecinde en yüksek günlük uçuş rakamına da ulaşılmış oldu. Havacılık sektörünü tarihinin en türbülanslı dönemine iten pandemi sürecinde büyük bir atılım yapan ve krizin kazananı olan hava kargo sektöründe önemli bir gelişme yaşandı. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu yeni bir hava kargo şirketinin kurulmasına karar verdi. Bu karar Turkish Cargo'nun ayrı bir şirket statüsüne dönüştürüleceği anlamı taşıyor. Kamuoyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada tamamı Türk Hava Yolları iştiraki olacak hava kargo şirketinin kurulmasına gerekçe olarak kargo operasyonlarına olan odağın artması, yeni ürün geliştirme ve dikey entegrasyon gibi odaklanmış stratejiler geliştirilmesi konusunda hızlı adım atılması, Turkish Cargo'nun benzersiz rekabet avantajından en üst düzeyde yararlanarak sektörün en önemli oyuncuları arasındaki yerinin sağlamlaştırılması, gelecekte potansiyel stratejik yurt dışı ortaklıklar için de ayrı bir platform oluşturulması gösterildi. Türk Hava Yolları'nın kargo şirketi Turkish Cargo, dünyanın 127 ülkesinde hava kargo taşıma faaliyetleri gösteriyor. Türk Hava Yolları'na ait yolcu ve kargo uçağı olmak üzere toplam 365 uçaklık filo ile hizmet veren Turkish Cargo, dünya genelinde 95'i direkt kargo noktası olmak üzere 320'den fazla destinasyona hava kargo taşıyor.
ABD'li imalatçı Boeing için bir kötü haber de Seattle merkezli hibrit elektrikli araçlar üreten startup şirketi Zunum'dan geldi. Temmuz 2019'da batan şirket eski yatırım ortağı olan Boeing'e ciddi suçlamalarla tazminat davası açtı. King County Yüksek Mahkemesi'nde açılan dava, Boeing'in özel bilgilere, fikri mülkiyete ve ticari sırlara erişim sağlamak için hedefli ve koordineli bir kampanya yürüttüğü ve ardından havacılık alanındaki hakimiyetini ve tedarikçiler üzerindeki etkisini Zunum'un faaliyetlerini geciktirmek ve engellemek için bir strateji geliştirmek amacıyla kullandığı gerekçeleriyle açıldı. Zunum açtığı davada hem Boeing'in risk sermayesi birimi Horizon X'i hem de Fransız motor tedarikçisi Safran'ı ortak davalı olarak adlandırıyor ve yüklü miktarda tazminat talep ediyor. Eski Google ve Microsoft üst düzey yöneticisi Ashish Kumar liderliğindeki Zunum, kanatlarında Tesla tarzı piller bulunan, gövdesinin büyük çoğunluğu kompozit malzemelerle üretilen küçük hibrit elektrikli uçak ailesi üretmek için yola çıktı. Uçakların hava taksi olarak veya Silikon Vadisi'nden Los Angeles'a kadar trafik yoğunluğunun yüksek olduğu bölgelerde iş insanlarının kullanabilmesi hedeflendi. 2017 yılında Boeing Horizon X, New York merkezli JetBlue Havayolu şirketi ile birlikte Zunum'a yatırım yapma kararı aldı ve şirketin güvenilirliği bir anda ciddi şekilde güçlendi. Haziran 2017'de Washington Eyaleti Temiz Enerji Fonu araştırma ve geliştirme çalışmaları için 800 bin dolar ek bir hibe desteğinde bulundu. Ancak geçtiğimiz yıl şirket faaliyetlerini durdurdu. Neredeyse tüm personel işten çıkarıldı ve Bothell ofisi kapatıldı. Alacaklılar uçağın elektronik motorunun geliştirdiği Illinois'daki bir fabrikada tüm ekipmanlara el koydu. Zunum şu anda yalnızca kağıt üzerinde var gibi görünen ama faaliyetlerini sürdüremeyen bir şirket durumunda. Şirketin açtığı davadaki iddialarsa oldukça ilginç. Boeing'in fon vaatlerinden defalarca vazgeçtiği, diğer yatırımcıları projeye para yatırmaktan caydırdığı ve Zunum'un yönetim kurulundaki koltuğun şirketin özel sırlarının çalınması için kullanıldığı iddia ediliyor. Boeing'in Zunum'un teknolojisini çaldığı ve ticari havacılıktaki hakim konumunu sürdürmek ve rekabet oluşumunu engellemek için işleri kasıtlı olarak aksattığını iddia eden şirket, üretecekleri uçaklar ve daha büyük modellerinin tek koridorlu yolcu uçağı pazarı için bir tehdit oluşturduğunu düşündüğü için Boeing'in bunu yaptığını iddia ediyor. Zunum 9 koltuklu bir modelden başlayarak 2027 yılına kadar 1000 mil menzile sahip 48 koltuklu bir uçağa ve hatta sonra daha büyük versiyonlara kadar projeyi ölçeklendirmeyi planlıyordu. Boeing'in Zunum Yönetim Kurulu'nda gözlemci olarak elde ettiği koltuk sayesinde projenin planları, tasarımları ve teknolojilerini kopyaladığını, daha sonra da bu bilgileri hibrit elektrik 11 olarak adlandırdığı farklı bir uçak tasarımında kullanmak istediği hibrit elektrik tahrik sistemini hayata geçirmesi için motor imalatçısı Safran'la paylaştığını iddia ediyor. Boeing ise dava hakkında yorum yapmayı şimdilik reddetti.
ABD Federal Havacılık İdaresi FAA'nin Boeing 737 MAX'in 20 aylık kış uykusundan uyanıp hizmete geri dönmesini onaylamasının üzerinden bir haftadan fazla zaman geçti. Ancak EASA konuyla ilgili temkinli bir yaklaşım gösteriyor. Boeing yönetimi 20 aylık süreçte üretilen ve teslim edilmeyi bekleyen yaklaşık 450 uçağın FAA'nin gereksinimlerine uygun hale getirilmesi için büyük bir çaba içine girdi. 700'den fazla işçi 24 saat boyunca çalışıyor. Uçaklar teker teker yazılım güncelleme ve bakım işlemleri için hangara çekiliyor. Analistler Boeing'in bir an önce işlemleri tamamlayıp uçakları müşterilerine teslim etmeyi düşünse de Covid-19 etkileri düşünüldüğünde çok sayıda havayolunun siparişleri iptal etme, teslimat öteleme istekleri nedeniyle işlerin daha karmaşık hale geleceğini düşünüyor. Havayolları her uçağın yeniden uçuşa hazır hale getirilmesinin yaklaşık 2 hafta süreceğini iddia ederken Boeing havayollarına yardımcı olması için dünya çapında ekipler görevlendirdi. Avrupa Birliği Havacılık Güvenliği Ajansı EASA'dansa uçakların yeniden sertifikalandırma sürecine dair ilginç bir çıkış geldi. Daha önce FAA'nin onayından kısa süre sonra kendilerinin de uçakların gökyüzüne dönüşü için onay vereceğini açıklayan EASA, şimdi MAX uçaklarına Ocak ayına kadar onay verme niyetinde olmadığını duyurdu. Uzmanlar bu kararı EASA'nın benzersiz ve güçlü bir uluslararası otorite olarak kendini FAA'den ayırma girişimi olduğuna dair algı yaratma çabası olarak yorumluyor. FAA'nin uçağın yeniden gökyüzüyle buluşması için aldığı önlemleri belli başlıklarda yetersiz bulan EASA, gerekli incelemelerin devam edeceğini duyurdu. Konuyla ilgili kendi uçuşa elverişlilik direktifi taslağını kamuoyuna açıklayan EASA, 28 gün süreyle konuya ilgi duyan herkesin yorum ve görüşlerini beklediğini açıkladı. EASA tarafından önerilen uçuşa elverişlilik direktifinde FAA'den farklı olarak Stall Warning sisteminin istendiği takdirde devreden çıkarılmasını sağlayacak işlemlerin uygulanması, uçaklara GPS teknolojisi kullanarak hassas yaklaşma imkanı veren RNP-AR operasyonunun 737 MAX uçaklarına yasaklanması öneriliyor. EASA ayrıca FAA'den farklı olarak pilotlara ilave uçuş eğitimleri de istiyor. Bu durumda simülatörlerin istenen eğitimin özelliklerini karşılayacak şekilde modifikasyonu gerekecek. 737 MAX uçaklarına Avrupa hava sahasında tekrar uçuş izni verecek EASA uçuşa elverişlilik direktifinin bu sürecin sonunda Ocak ayı içinde yayımlanması bekleniyor. Başta Türk Hava Yolları olmak üzere filosunda 737 MAX bulunduran diğer Türk operatörlerin de MAX ile uçuşlarına başlayabilmesi için EASA onayı gerekiyor. Uçakların dünya genelinde yere indirilmesine ön ayak olan Çin Sivil Havacılık Otoritesi'nin ise MAX'lerin uçuş yasağını kaldırıp kaldırmayacağı henüz belirsiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.